Herkese merhaba. Bugün Elif Şafak'ın o çok konuşulan, gerçekten iddialı romanı Gökyüzünde Nehirler Var'ın derinliklerine dalıyoruz. Hazırsanız zamanın ve coğrafyanın ötesinde, suyun hafızasında inanılmaz bir yolculuğa çıkalım.
Romanın kalbinde işte tam olarak bu cümle yatıyor. Su hatırlar, unutan insandır. Bu sadece kulağa hoş gelen bir söz değil, aslında kitabın bütün felsefesini omuzlayan bir fikir. Yani bizim gelip geçici, hatalarla dolu hafızamızın karşısında doğanın o sonsuz ve asla yanılmayan belleği var.
Evet, yanlış duymadınız. Bize bu devasa hikayeyi anlatan şey antik Mezopotamya'dan bugünün Londra'sına kadar her şeye tanıklık etmiş, adeta hisseden, yaşayan bir su damlası. Bu damla romanın gizli kahramanı gibi bir şey, bütün o farklı hikayeleri birbirine bağlayan o en temel, en akışkan unsur. Peki bu su damlası bize kimleri anlatıyor? İşte romanın merkezinde ilk bakışta birbiriyle alakasız görünen üç farklı hayat var. Her biri farklı bir zamanda, farklı bir nehrin kenarında kendi kaderiyle boğuşuyor. Gelin tanışalım onlarla. Önce 1840'ların Londra'sına gidiyoruz. Thames Nehri'nin o karanlık kanalizasyonlarından çıkan Arthur Smith, inanılmaz bir yoksulluktan gelip kendi kendini eğiterek bir bilgin oluyor. Sonra hop 2014 Mezopotamya'sına, Dicle'nin kıyılarına ışınlanıyoruz. Burada kültürel bir soykırımla yüzleşen 9 yaşındaki Ezidi kızı Narin'le tanışıyoruz. Ve en sonunda günümüz Londra'sına, tekrar Thames'e dönüyoruz, yüzen bir evde yaşayan ve kendi geçmişiyle mücadele eden hidrolog Zaleekhah Clark. Şimdi soru şu, farklı zamanlar, farklı coğrafyalar, bambaşka dertler, bu üç insanı birbirine bağlayan şey ne olabilir ki? İşte romanın asıl büyüsü de bu soruda saklı.
İşte şimdi işin en zekice kurgulanmış kısmına geliyoruz. Şafak, bu birbirinden kopuk gibi duran hikayeleri hangi görünmez iplerle birbirine bağlıyor? Hadi gelin ona bakalım. Bu hayatları birbirine düğümleyen ilk ve en sağlam bağ aslında edebi bir köprü. Ve bu köprü, insanlık tarihinin bilinen en eski hikayesi Gılgamış Destanı. Arthur'un Victoria dönemi Londra'sında o çivi yazılarını çözerek yeniden keşfettiği bu antik metin aslında ölümsüzlük arayışı ve kayıplarla dolu temalarıyla hem Narin'in hem de Zaleekhah'nın modern trajedilerine ayna tutuyor. Yani binlerce yıllık bir destan farklı çağlarda yaşayan ruhların acılarına tercüman oluyor.
Edebi bağ cepte ama bir de her şeyi bir arada tutan somut, fiziksel bir bağ var. O bizim meşhur su damlamız. Düşünsenize, Antik Ninova'da bir kralın üzerine yağan yağmur oluyor, yüzyıllar sonra Londra'da Arthur'un diline konan bir kar tanesine dönüşüyor ve en sonunda Zaleekhah'nın gözünden akan bir damla gözyaşı oluveriyor. Bu su damlası adeta zamanın kendisi gibi akarak her bir karakteri fiziken dokunuyor ve bize evrensel bir bağlılık hissi veriyor. Gerçekten dahice bir anlatım tekniği.
Peki Şafak'ın kurduğu bu karmaşık yapı hangi derin temaları besliyor? Çünkü bu roman sadece iç içe geçmiş hayat hikayelerinden ibaret değil, aynı zamanda çok büyük fikirlerin aktığı bir nehir gibi.
İşte romanın en güçlü argümanlarından biri. Dünyanın gerçek hükümdarları kimler? Krallar mı, imparatorluklar mı? Hayır. Onlar sınırlar çizerler, unuturlar ve en sonunda tarihe karışıp giderler. Ama su, su kalıcıdır, sınır tanımaz ve her şeyi hatırlar. Bu insan eliyle kurulmuş güç yapılarına karşı doğanın o ezeli ve ebedi gücünü öne çıkaran çok derin bir eleştiri aslında.
Ve bu su metaforu özellikle kadın karakterlerin direncini anlatırken çok daha anlamlı hale geliyor. Romanda da dendiği gibi kadınların nehirler gibi olması beklenir. Yeniden ayarlanan, şekil değiştiren, tıpkı Narin ve Zaleekhah'ın yaşadıkları onca travmaya, onca engele rağmen bir nehir gibi yollarını bularak, kendilerini yeniden yaratarak hayatta kalmaları gibi.
Romanın politik damarı da bir o kadar güçlü, bunu da söylemek lazım. Sadece felsefi değil, günümüzün en yakıcı sorunlarına da dokunuyor. Mesela hidropolitika eleştirisiyle Dicle üzerindeki Ilısu Barajı gibi projelerin nasıl koskoca bir tarihi ve kültürel hafızayı sular altında bırakan silahlara dönüşebildiğini gösteriyor. Müze etiği üzerinden Batı müzelerinde sergilenen Lamassu heykelleri gibi eserlerin aslında evlerinden, yerinden edilmiş sürgünler olduğunu hatırlatıyor. Ve belki de en acısı, Ezidi halkının hikayesi üzerinden kültürel belleğin ve bir halkın varlığının ne kadar kırılgan olduğunu gözler önüne seriyor.
Peki bu kadar katmanlı, bu kadar iddialı bir roman okurlar ve eleştirmenler tarafından nasıl karşılandı? Gelin gelen tepkilere şöyle bir göz atalım.
Açıkçası tepkiler de kitabın kendisi gibi ikiye bölünmüş durumda. Bir tarafta romanın zekasına, tarihsel derinliğine ve bu cüretkar yapısına övgüler yağdıran, onu bir başyapıt olarak görenler var. Diğer tarafta ise bu maksimalist tarzı eleştirenler. Romanın çok fazla konuyu aynı anda ele almasını biraz sarkık bulanlar ya da zaman zaman fazla didaktik, yani öğretmen gibi konuştuğunu düşünenler de olmuş. Ama akademik eleştirilerin ötesinde romanın okurların üzerinde bıraktığı o güçlü duygusal etki var. Sanırım bu Reddit kullanıcısının yorumu her şeyi özetliyor. Ne kadar uğraşırsam uğraşayım bu kitabı elimden bırakamadım. Bu bir şaheser. İşte bu yorum kitabın pek çok okuru nasıl derinden yakaladığının en güzel kanıtı bence.
Sonuç olarak Gökyüzünde Nehirler Var bizi tek bir soruyla baş başa bırakıyor. Gelin romanın bize sorduğu o kışkırtıcı soruyla bitirelim. Eğer su unuttuğumuz bütün tarihimizi hafızasında tutuyorsa, şu an ayaklarımızın altından akan nehirler, şehirlerimizin altındaki kanallar, hatta içtiğimiz şu su bize hangi unutulmuş hikayeleri fısıldıyor olabilir? Belki de asıl mesele sadece durup dinlemeye başlamaktır.